Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Ee, şimdi Oba Makarna'ya bakacağız. Oba Makarna ile ilgili dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunun üzerine e, değinmeye çalışalım kendimizce. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ee, güzel ve verimli şeyler paylaşmaya çalışıyoruz ama yanılgılarımız da olabilir. O yüzden mutlaka hem eleştirel gözle bakın hem de kendi fikrinizi, kendi araştırmanızı mutlaka yatırım kararları verirken yapın arkadaşlar. <clears throat> Ee, Şimdi değerli dostlarım, Oba Makarna'da baktığımızda e, öncelikle hikayesine bakacak olursak para girişleri az da olsa başlamış gözüküyor. E, hafiften de bir e, trend yapısı var ama e, kararlı bir yapıda olduğunu söylemek e, çok doğru değil. Hafif bir akümüle sürecimiz var, düşey yapıya bürünen. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ama kırılım böyle e, içinde artık e, son böyle demlerinde diyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken şeyler var. Şu yapıya baktığımızda, e, şu yapıya baktığımızda bizi biraz böyle e, heyecanlandıracak e, şeyler e, gözlemlenecek gibi hissedilse de e, borsanın genel trendi, genel yapısını değerlendirdiğimiz zaman e, hiçbir indikatör, osilatör ya da hiçbir şekilde e, şu an bağlı olmak e, çok doğru olmaz. Hissenin e, evet kendi iç e, şekilsel yapısı kadar e, evet bu yapıyı sonuçta mum çubuklarıyla oluşturuyor. Mum çubukların içerisinde binlerce yatırımcı var. O binlerce yatırımcı e, böyle bir e, oluşuma sebebiyet veriyor ama e, tam anlamıyla doğrudur, kabul edilir. Demek genel geçer e, olarak e, yanıltıcı olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Öncelikle evet şurada bir e, taban bölgesi hafiften oluşmuş gözüküyor. Bu taban bölgesi e, güçlü mü? Hayır, bu taban bölgesi güçlü değil. Hani dibin dibi vardır diyebileceğimiz nitelikte olduğundan bahsedebilirim. O yüzden e, buna dikkat etmekte eğer ki tabii ki tekrardan sert satışlar gelmesi durumunda dikkat etmekte fayda var. otuz bir seviyelerine, otuz bir yirmi seviyelerine. Şimdi yukarıda kendi bulunduğu bölgedeki hikayeye devam edelim. E şimdi değerli dostlar baktığımızda e, özellikle şu anda otuz altı bandında bir destek bölgesi var. Bir ara destek bölgesi. Bu ara destek bölgesi şu an halihazırda e, kağıdın düşüşüne e, karşı e, bir duruş sergiliyor gibi gözüküyor. Ama yapısal anlamda çok fazla test edilmeye başlanmış. E, bu yüzden biraz böyle hafiften yorulabilir ve e, trend anlamında bu kırılım normalde e, belki de e, insanların beklediğinin aksine şuradaki hacimli bir alımın e, getirdiği heyecan e, mahiyetinde yukarı yönlü bir e, kırılım yerine belki eğer ki burada tekrar para girişleri e, para girişlerinin de hacim oluşturacak türden o hacmin de trende dönüşebilecek yapıda olması e, ile birlikte oluşacak hikaye tekrardan bunu e, kırk bandının üzerine atıp e, yeni bir trend oluşumu, yeni bir e, yapı oluşumuna çevirebilir ama şu anda e, şuradaki heyecanı Evet, e, buradaki yatırımcılar için söylüyorum tabii, kendim yani buradan al sat tut tavsiyesi olarak algılamayın lütfen. E, kendimce böyle arada saçmalıyoruz diyelim biz buna. E, şimdi buradaki yapıyı e, heyecanlanmaktan öte biraz daha böyle makul, mantıklı, e, aklı selim olarak değerlendirecek olursak e, biraz daha böyle e, yapının e, tekrar şuradaki hareketi sağlayan yapının e, biraz böyle zayıfladığı, zayıflamasının akabinde e, tekrardan bir satış getirebileceği ihtimalini mutlaka göz önünde bulunduralım ve bu noktada da otuz altı desteğini önemsemekte fayda olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Diğer taraftan pozitif bakacak olursak da hikayemize e, özellikle o otuz dokuz on seviyesinin üzerine atacağı hacimlerin gelmesiyle birlikte hacimlerden e, destek bulacağı, buradaki otuz altı bandındaki desteğin ben artık bunu tutuyorum, e, yukarı yönlü hareketler içinde sağlam duruyorum e, hissiyatından sonra bizi böyle otuz dokuz on seviyesinin üzerine atacağı, arkasından kırk hareketi ve kırk hareketinin üzerinde de kalıcı olmak için orada günlük e, kapanışlarla, mum kapanışlarıyla e, bunu destekleyici yukarı yönlü bir trend hareketine dönüştüreceğine dair işaretler görmek mutlu eder. Yatırımcılar da bizi de mutlu eder. Küçük yatırımcılar mutlu olması her zaman bizleri mutlu eder değerli dostlar. Bundan dolayı e, para girişlerine, bu para girişlerinin hacme dönüşüp dönüşmediğini, hacme dönüşecek bu yapının da bir trend oluşup oluşturmadığı mutlaka dikkat etmek e, gerekiyor bu kağıt açısından, bu kağıt üzerinde. E, destek bölgesi olarak bunlara ve direnç bölgesi olarak yukarılarda otuz dokuz on kırk bölgesine, altta otuz bölgesine ve e, otuz dört bölgesine dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı ve verimli olmuştur. Bol kazançlarınız olsun. Her zaman için küçük yatırımcılar bol kazançlar elde etsin ki e, yüzü gülen e, birçok arkadaşımız, dostumuz, ahbabımız olsun e, camiada. E, kolaylıklar diliyorum. Bol kazançlarınız olsun inşallah.